Evet arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, şu anda geleneksel yöntemlerle yapılan kelle ütme diyoruz biz burada. Ütüleme, kelle temizleme. Çukurova'da böyle tabirler kullanılıyor. Görüyorsunuz. Gerçekten en zahmetli işlerden bir tanesi bu. Bayağı uğraşıyor. İşte ateş yakılıyor önce. Kesilen kelle, kurban kellesi o şeyin üzerinde. Demir üç ayağın üzerinde.
Kalmasa kalmasa.
Tüyleri birbirinden ayrılıyor. Yani burada çok seviliyor kelle paça. Kelle paça çok sevildiği için de bayanlar bu zahmete katlanıyorlar.
İki daha vurursa olmaz mı?
Evet, özellikle boynuzlu olanlar, boynuzu varsa gerçekten zahmetli.
Kemer vur, Ayten de kemer vur, tersi.
Biraz güç gerektiriyor. O yüzden de erkekler devreye giriyor. Evet Nevin Hanım, zor mu?
Zor tabii, kolay mı?
Şu anda herhalde hava 30 derece, 30-35 derece ama doğru, evet.
Ateşin başında.
Yemesi 5 dakika, yapması demiş 5 saat demiş ya. Sadece bununla bitmiyor herhalde değil mi? Ütüledikten sonra. Bundan sonra ne yapacağınız?
Şişleyeceğiz.
Gürbüzle ütülenecek, kızaracak yani.
Ayten Hanım bayağı zorladı sizi herhalde.
Ay hemen nasıl zorladı.
Boynuzlu olunca zor oluyor herhalde biraz daha.
Aynen aynen. Boynuzunu kesmeden o altındaki tüyleri alamıyor.
Alamıyorsun değil mi?
Tabii. Boynuzunu kesip böyle alıyor.
Bundan sonra ne yapacaksınız?
Şişleyeceğiz. Şiş kızdırıp basacağız.
Basacaksınız.
Hı hı.
Yani basmayınca olmuyor mu? Yoksa o
O olmuyor tabii. O ufak tüylerini onlar anca şey yapıyor.
Evet.
Şişleyeceğiz.
Nereye gelirse yok.